Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde Osmanlı tarihinin yükselme devri ile ilgili ÖSYM'nin çıkmış sorularını çözeceğiz. Tabi açıklayarak çözeceğiz. Bu sorular çıkmış arkadaşlar. Yani ÖSYM'nin soru havuzunda var. Bu ne demek? Soru havuzundan tekrar çekip yarınki sınavlarda, öbür sınavlarda tekrar sorar demek. Onun için dikkatlice videoyu sonuna kadar izleyin. Açıklayarak çözeceğiz. Evet. Birinci soruya bakalım hemen. Evet, dersin sonunda da konu anlatımı yapacağız arkadaşlar. 2 dakikada bu konuyu özetleyeceğiz yükselme devrinde. Lonca diyor. Lonca biliyorsunuz esnaf teşkilatıydı. Selçuklu'daki adı Ahi Teşkilatı'ydı. Osmanlı'ya gelince adı değişti. Lonca Teşkilatı oldu ama aynı işlevleri devam etti. Burada nedir? Bu durum neyi gösterir? Zanaatkarlar arasında dayanışma olduğunu gösterir tabi. Zanaatkar demek atölyelerde el işçiliğiyle çalışan, ustalık yapan, kalfalık yapan kişilere zanaatkar denir. Sanatçı ayrı, zanaat ayrı bakın. Bunları karıştırmayın. Evet, doğru cevap. Bundan dolayı D. Yorum sorusuydu. Hemen diğer soruya bakalım. Evet. Dikkatlice okursanız bu olayı bir dış sorun haline getirmiştir. Demek ki Osmanlı'nın biliyorsunuz Cem Sultan Fatih Sultan Mehmet'in oğlu. Yıldırım Bayezid de 2. Beyazıt, yani o da oğlu. Yıldırım değil, 2. Beyazıt o da oğlu. İkisi arasında taht kavgası yaşanmıştı. Dış sorun haline nasıl gelir? Dışarıdaki ülkeler, yani yabancı ülkeler bize karışırsa veya biz onları kendi işlerimize karıştırırsak bu iş dış sorun haline gelir diyelim ve buradan hemen bulursunuz. Cem Sultan önce Memlük'e yani Mısır'a kaçtı. Sonra Rodos şövalyelerine sığındı. Sonra da Papa'ya, İtalya'ya gitti. Ve onların elindeyken öldü biliyorsunuz. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun. Abone sayım çok düşük. Sizin desteğinizi rica ediyorum. Evet, burada hemen Rodos şövalyelerine sonra da Papa'ya sığınması. Arkadaşlar doğru cevap bu. Çünkü Osmanlı'nın iç sorunu değil, içerideki yaşanan bir olay değil. Rodos şövalyeleri Malta'daydı. Ve değişik bölgelerde, Rodos'ta tabi yaşıyorlardı. Evet, doğru cevap bundan dolayı B. Kolay bir soru, yorum sorusu yaparsınız. Evet.
Olamaz diyor. İstanbul'u fethetmiş ama onların dini mezhepleri olan Ortodoks mezhebinin kilisesine dokunmamış. Neden İstanbul'u fethettiği halde kiliseleri de kapatmadı diyor. Tabi olamaz diyor. Demek ki bu dört tanesi doğru. Sebebi yani Ortodoks kilisesinin kapatılmamasının sebebi bir tanesi değil. Mantık yürüterek buluruz. Evet, hemen A'da zaten ne diyormuş? Hristiyan dininde mezhep ayrılıklarına son vermek. Mezhep ayrılıkları zaten son vermek istemez bir kere. Mezhep ayrılıkları, o mezheplerin birbirini yemesi Ortodokslarla Katoliklerin Osmanlı'nın işine gelir. Bu bir. İkincisi de zaten kilisenin kapatılmaması bu konuyla ilgili değil. Mezhep sorunları ile ilgili değil. Bakın B, C, D, E seçenekleri doğrudur. Hala Fatih'in kurduğu kilise devam ediyor İstanbul'da. Fener Rum Patrikhanesi, Ortodoks Kilisesi olarak devam ediyor. Bizim İstanbul Fener'de var. Ekümeniklik iddia ediyorlar. Yani dünya Ortodokslarının kilisesiyim diyorlar. Tabii Türkiye bunu kabul etmiyor. Evet, 12. sınıf derslerinde bunları konuşuyoruz zaten. Dikkatlice. Fatih'in amacı nedir burada? Şıklara dikkatlice bakalım. Dış ülkelerle ilişkileri arttırmak diye bir şey olmaz. Alakası yok. İslamiyet'i yaymak değil. Avrupa'dan bahsetmiyor zaten. Karadeniz'den bahsediyor genel olarak ve Anadolu'dan bahsediyor. Bu alakasız. D de alakasız. Tabii ki siyasi birliği sağlamak olur değil mi Anadolu? Siyasi birlik ne demek? Bir ülkenin bir merkezden yönetilmesi. Yani Anadolu'nun tamamıyla İstanbul'a, Osmanlı'ya bağlı olması. Biliyorsunuz Osmanlı'nın kuruluş devrinde beylikler vardı. Bu ikinci beylikler dediğimiz Karamanoğulları hala var. Yükselme döneminde de vardı. Ama Germiyanoğulları, Hamitoğulları, Danişment değil, Menteşeoğulları gibi beylikler vardı. Bunların birçoğunu kaldırdılar. İşte bakın Fatih de bazı kalan beylikler ve yabancıların elinde olan toprakları da kendisine bağlayarak Anadolu'daki siyasi birliği sağlamış. İkinci Beylikler dönemi çok önemli arkadaşlar. Kanalımda video var. Kanalımdaki diğer videolara göz gezdirmeyi sakın unutmayın. Kısa kısa özet videolar var. E seçeneği Anadolu'da siyasi birliği sağlamak dedik. Hemen geçelim.
Evet, bu soruyu da yaparsınız. Kolay bir soru. Neden? Biliyorsunuz İstanbul'u fethettikten sonra bütün tanınan bilginleri İstanbul'a davet etti. En önemli gelen bilginlerden birisi de Ali Kuşçu'ydu biliyorsunuz. Astronomi ve matematik alanında çalışmalar olan. Daha başka bilim adamları da geldi. Hadi size bir soru sorayım burada. Fatih Sultan Mehmet bir de İstanbul'da medrese kurdu. Bu medresenin adı neydi? Yorumlara yazın. Biliyor musunuz bu konuya hakim misiniz? Görelim. Evet, yabancılardan yararlanmak olamaz zaten. Evet, hemen burada B seçeneği ne diyormuş? İstanbul'u bir bilim ve kültür merkezi haline getirmek. Tabii ki B doğru olur. İstanbul zaten o zaman da dünya çapında bir merkezde. Bizans İmparatorluğu zamanında. Biliyorsunuz İstanbul fethedilince Bizans'taki bilim adamları, aydınlar İtalya'ya kaçıp gittiler ve İtalya'da bir Rönesans'ın başlamasını neden olmuşlardı. Hani yapmış Fatih Sultan Mehmet tekrar bilim adamlarını İstanbul'a çağırmış. İstanbul'da hem medreseler kurmuş hem bilim adamlarına değer vermiş diyelim. Geçelim bu soruyu. Evet. Güzel bir soru. Ulaşılamaz diyor burada. Tabi bunu bulacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar 1492 yılında İspanya'da Endülüs Emevi Devleti vardı. Yine kanalımda video var. Endülüs Emevi Devleti'ni İspanyollar birleşerek Avrupalıların da yardımıyla ortadan kaldırdılar. Müslümanları İspanya'dan attılar. Tabi Yahudileri de Avrupa'dan attılar. Onlara işkence yapıyorlardı. Ya Hristiyan olursunuz ya da biz sizi öldürürüz ya da buradan gidin diyorlardı. Yahudiler de Müslümanlar gibi büyük işkenceler görünce Yahudiler İstanbul'a, İzmir'e, Selanik gibi bölgelere 2. Bayezid döneminde getirilip yerleştirildi. Yahudiler de 500 yıl yaklaşık 450 yıl boyunca biz vatandaşımız olarak yaşadılar ve sonra 1948'de kendi ülkelerini kurdular İsrail'i. Olamaz diyor şimdi. Evet. A, B olamaz. Müslümanlar arasında hoşgörü yoktur. Hoşgörü olmasaydı neden Yahudileri çağırsın değil mi? Yahudiler Osmanlı'ya koşup gelsinler. Onun için D seçeneği olamaz. 1995 yılında sormuş bakın. Her sorunun altında tarihi var, hangi tarihte çıktığı.
Çok önemli bir konu arkadaşlar. Çok önemli bu soru. Hemen kalemi kağıdı elinize alın. Bu soruyla ilgili not almanız gerekir. Evet arkadaşlar, kapitülasyonlar nedir? Kapitülasyonlar yabancı devletlere verilen ayrıcalıklar demek. Kapitülasyon demek ayrıcalık demek. Kapitülasyonlar yabancı devletlere neden ayrıcalıklar tanındı? Birincisi Avrupa'daki Hristiyan birliğini bozmak. Yani bazı Hristiyan devletleri Osmanlı kendi yanına çekmek için. İkincisi tabi ticareti vesaire canlandırmak için. Kapitülasyonlar her padişahın ömrüyle sınırlıydı. Mesela Kanuni Sultan Süleyman ölünce yerine geçen yeni padişah mesela diyelim Fransa ile imzalanan kapitülasyon anlaşmasını tekrar yenilemek, imzalamak zorundaydı. İmzalamazsa anlaşma sona eriyordu. 1740 yılına geldiğimizde 1. Mahmut büyük bir hata yaptı. Kapitülasyonları süresiz hale getirdi. Yani ömür boyu geçerli hale getirdi. Bu da tabii 1500'lü yıllarda, 1600'lü yıllarda Osmanlı'nın işler yolundaydı. Ekonomisi güçlüydü. Avrupa devletlerine söz geçiriyordu. Onun için kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin yararınaydı. Ama 1700'lü yıllardan sonra, yani gerileme döneminde artık ve çöküş döneminde Osmanlı Devleti'nde her şey bozulduğu için, ekonomi de bozuldu, diğer huzursuzluklar da ortaya çıktığı için kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'ne zarar verir hale geldi. Ama 1. Mahmut 1740 yılında kapitülasyonları sürekli hale getirdiği için ondan sonra gelen padişahlar kapitülasyon anlaşmalarını feshedemediler. Yani ben kapitülasyonlardan çıkıyorum, bu artık bana zarar veriyor deme hakkı kalmadı. Bu 1740 tarihi önemlidir arkadaşlar. D seçeneğinde evet, kapitülasyonlar her padişah tarafından yenilenmesidir. Evet, bu soruyu dikkatlice okuyun ve kapitülasyon konusunda iyi öğrenin arkadaşlar. Evet, geçelim diğer soruya. Kapitülasyonlarla ilgili videom var kanalımda arkadaşlar. Onu da mutlaka izleyin. Evet, soruyu dikkatlice okursanız.
Yani toprakları büyümüştür diyor. Topraklar artarsa, yani sınırlar büyürse, fethedilen topraklar artarsa ne olur? Tabii gelir ve gider miktarı değişir. Merkezi otoritenin sağlanması kolaylaşmaz, daha zorlaşır. Yani küçükse bir ülke, merkezi otorite yani padişahın sözü, padişah ülkeyi daha kolay yönetir. Ama ülkenin sınırları büyüdüyse padişah ülkeyi yönetmekte zorlanır arkadaşlar. Bu olmaz. Sınırlar yeniden belirlenir. Bir yer fethettiğiniz zaman o sınırınız değişir değil mi? O bölge de sizin sınırlarınız içerisine girer ve demek ki 1 ve 3 doğru cevap. Ulaşılabilir diyormuş. Evet. D seçeneği bundan dolayı doğru diyelim. Hemen geçelim. Güzel bir soru. Bakın kuruluş dönemi nedir? Kuruluş dönemi Osman Bey ile başlayıp 2. Murat'a kadar olan dönem. Yani Fatih'e kadar olan dönem. Fatih'i saymıyoruz. Fatih yükselme dönemi padişah. Artık Fatih'le beraber aslında 1. Murat'la beraber imparatorluk oluyor da Osman Bey Bey boyuydu. Sonra 1302 yılında Koyunhisar Savaşı'yla Osmanlı Beyliği devlet haline geldi. Bakın beylikken olan bir şey imparatorluk olunca olmayacak. Şimdi imparatorluk nedir? Bu sorunun cevabını görünce imparatorluğu da anlamış olacağız. Müslüman devleti bakın. Osmanlı soyundan gelen kişiler yönetiyordu. A seçeneği beylikken de aynı, imparatorlukken de aynı. Müslüman devleti olma beylikken de Müslümandı. İmparatorluk olunca da devletin dini İslam'dı biliyorsunuz. Siyasi varlığın koruma mücadelesini her dönemde verdi Osmanlı Devleti. Bu da olmaz. Hiyerarşi ast üst ilişkisi. Bu da her zaman vardı. Beyken de, imparatorken de. Bakın burada çok uluslu olma diyor. İmparatorluk demek çok uluslu olmak demek. Yani bir Osmanlı Devleti'nde sadece Türkler veya sadece Müslümanlar yaşasaydı Osmanlı'ya imparatorluk diyemezdik. Osmanlı Devleti büyük bir devlet olmuş olurdu. Ama Osmanlı Devleti'nde Yahudiler, Hristiyanlar ve değişik dinler, değişik ırklar beraber yaşıyorsa, yani çok uluslu demek ne demek? Çok milletli, çok dinli demek. Din de dahil hale gelirse imparatorluk. Ama tek din, tek millet olursa, tabii millet yoktu o zaman. Bir tek din olursa devlet. Ama birden fazla din işin içine girerse ne olur o zaman? İmparatorluk olur. Millet meselesi 1789 yılından sonra ortaya çıktı milliyetçilik meselesi. Daha önce Türk, Kürt, Arap diye bir şey yoktu. Müslüman, Hristiyan, Yahudi. İnsanlar dinlerine göre ayrılıyordu. E seçeneği bundan dolayı doğru diyelim ve hemen geçelim.
Durumlar var. Yani 3 kıtada Osmanlı'nın hakimiyet kurması ona hangi imkanları sağlar, ne verir? Şu üçüncü olmaz değil mi? Üçüncü durum. Çünkü Osmanlı Devleti tek kıtadayken de, yani Osman Bey zamanında da tek beylikken de merkeziyetçiydi. Yani merkezden yönetiliyordu. Valiler, beyler, bey vesaire merkezden atanıyordu. Evet, 1 ve 2 doğru diyoruz. C seçeneği hemen geçelim. Yine durumlar var. Devletin gelirlerinin artması bu üç durumdan hangisiyle olur? Giderleri düşünmeyin burada, gelirleri düşünün. Sınırlar genişlerse devletin gelirleri de artar. Neden artar? Çünkü vergi alır değil mi? Kendisine bağlanan halktan vergi alır. A seçeneği bundan dolayı doğru. Ötekiler giderle ilgili Kapıkulu ordusu. A seçeneği doğru diyelim. Geçelim hemen. Evet. Bu soru da çok güzel bir soru. Zor soru. Şimdi yine kağıt kalem alın elinize. Burayı da not alın arkadaşlar. Şimdi Avusturya'ya imzalanan iki tane önemli anlaşma var. 1. 1533 İstanbul Anlaşması. 2. 1606 Zitvatoruk Anlaşması. 1533 İstanbul Anlaşması'yla Avusturya Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul etti. Bakın ne diyor burada? Avusturya Kralı Osmanlı Sadrazamına eşit sayıldı diyor bu anlaşmayla. Yani aslında Avusturya Kralı ile Osmanlı Padişahı'nın eşit olması lazım. Ama Avusturya Osmanlı üstünlüğünü kabul ettiği için Avusturya Kralı Osmanlı Padişahı'na eşit sayılıyor. Bu durumda ne olmuş oluyor? Avusturya üstünlüğünü Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul etmiş oluyor. Bu üstünlük ne zamana kadar sürüyor? 1606 Zitvatoruk Anlaşması'na göre. Zitvatoruk Anlaşması'nda Avusturya Kralı Osmanlı Padişahı'na eşit hale getiriliyor imzalanan anlaşmayla. Yani bir 73 yıllık bir şey var. Osmanlı üstünlüğünü resmen Avusturya kabul etmiş oluyor. Sınavlarımızda filan soruyoruz. İstanbul Anlaşması'yla Zitvatoruk Anlaşması arasındaki farkı açıklayınız gibi sorular soruluyor. Tabi burada ulaşılamaz diyor.
Söylenemez diyor. Barış süresi Avusturya'nın davranışına bağlıdır. İstanbul Antlaşması'na göre Avusturya bu antlaşmayı bozmadığı sürece geçerli olacak değil mi? Bu olmaz. Sadrazamla padişahın yetkileri eşit değildir. Padişah her zaman herkesin, bütün devletin başıdır. Sadrazam da padişahtan sonra gelen ikinci önemli yöneticidir. Yani burada sadrazam Avusturya kralına eşit oldu diye sizi yanıltmak istemiş. Öyle değil. Sadrazam padişaha eşit değil arkadaşlar. Doğru cevap bu. Diğer maddelere bakarak İstanbul Antlaşması'nı da tanımış olacağız. 1533. Evet, üstünlük kurdu. Osmanlı'nın güçlü bir devlet oldu. Evet, Osmanlı da savaştan galip çıktı. Bu da doğru. B seçeneği yanlış. İstanbul Antlaşması ile Zitvatoruk Antlaşması çok önemli iki antlaşma Avusturya ile imzalanan. Bunları mutlaka öğrenin, bilin. Ezberleyin demiyorum, öğrenin diyorum. Geçtik. Evet. Mantık sorusu, yorum sorusu yaparsınız. Bu soru kolay. Ben de okuyayım. Savunulabilir. Bu durum aşağıdakilerin hangisinin göstergesi olduğu savunulabilir. Şimdi arkadaşlar sorular biliyorsunuz 3 gruba ayrılır. ÖSYM soruları 3 gruba ayrılır. 1. Barajı geçmek hedefi olanlar için kolay sorular. Birinci dilim sorular kolay sorulardır. Barajı geçmek isteyen öğrencilerin çözebileceği sorular. İkincisi orta halli iyi, çok iyi sayılmayan orta halli üniversitelere kazanmak isteyen öğrencilerin çözebileceği sorular. Üçüncü soru tipi de çok büyük hedef olan ilk 10 bine, 20 bine, 100 bine girme hedefi olan Türkiye'nin en iyi üniversitelerini hedefleyen öğrenciler için seçtiği sorular. Böyle 3 dilim sorular var. Bu tabi barajı geçmek için çözülecek soru. Sizler artık hedefiniz neyse durumunuza bakın. Bu yorum sorusu, açıklama bile yapmaya gerek yok. Neden E seçeneği doğru? Bunu da siz bir düşünün bakalım. Evet, geçelim diğer soru. Çünkü diğer soru çok önemli. Bilgi vermem gerekiyor. Bakın burada Busbek denen bir adam kanuni zamanında Osmanlı'ya gelmiş ve gördüklerini yazmış. Burada 3 tane durum var. Bu durumları hangisi olur bu durumların? Bu anlatılan Busbek'in yazdıklarına uygun.
Osmanlı Devleti ile ilgili olarak liyakata önem verildi. Liyakatı biliyorsunuz. Yani işi hak edene vermek demek. Yani yeteneği, bilgisi, birikimi komutan olmaya, asker olmaya, vali olmaya uygun kişi ise onu vali komutan yapıyorsak veya müdür yapıyorsak ne yapmış oluruz? Liyakatlı kişiyi atamış oluruz. Yani liyakata uygun davranmış oluruz. Ama torpil yaparsak, benim yakınım onun torpillisi dersek o zaman liyakata aykırı davranmış oluruz. Bu bir. Bu doğru. Bakın Busbecq yukarıda bunu söylüyor. Yöneticileri iyi diyor. Hoşgörüyle ilgili bir durum yok burada arkadaşlar. Bu ikinciyi geçiyoruz. Eğer dikey hareketlilik nedir diye bilmezseniz sadece yalnız bir der geçersiniz ve yanlış yaparsınız arkadaşlar. Şimdi yatay hareketlilik ve dikey hareketlilikte iki tane olay var arkadaşlar. Bunları bilmeniz gerekiyor. Yatay hareketlilik bir ailenin veya bir kişinin bir yerden bir yere göç etmesi demek. Mesela ben Kütahya'dan Manisa'ya göç ettim. Bu bir yatay hareketliliktir. Dikey hareketlilik nedir? Bir kişinin bir sosyal sınıftan başka bir sosyal sınıfa geçmesi. Yani ben mesela ailem çiftçi bir aileydi. Babam benim çiftçiydi. Ama şimdi ben çiftçi değilim. Neyim? Öğretmenim, memurum. Ben artık dikey hareket, dikey göç yapmış oluyorum. Dikey hareketlilik olmuş oluyor. Benim çocuklarım var. Onlar da artık çiftçi olmazlar. Alakaları yok. Onlar da memur olurlar veya yani hiçbir şekilde onların çiftçi olma şansı yok. Biz dikey hareketlilik yapmış olduk. Osmanlı'da nasıldı? Biliyorsunuz Osmanlı'da toplum ikiye ayrılıyordu. Yönetenler ve yönetilenler diye. Yönetenler de kendi içinde üçe ayrılıyordu. Seyfiye, ilmiye, kalemiye. Yönetilenlere reaya diyorduk. Reaya sıradan köylüler, devlete vergi veren, çalışıp kendi emeğiyle geçinen insanlar reaya. Yani hiçbir şekilde yönetime katılmayan insanlar. Bu insanlar içerisinden çok yetenekli, savaşçı bir kişi vardır. Kendisini geliştirir, kendisini kanıtlar, asker olur, sınıf değiştirmiş olur. O zaman ne olmuş olur? Dikey hareketlilik veya kendini yetiştirir, din adamı olur. Yani ilmiye sınıfına girebilir. O zaman dikey hareketlilik olur. Demek ki yatay hareketlilik bir yerden bir yere göç etme demekmiş. Dikey hareketlilikte bir sınıftan başka bir sınıfa geçme. Yani meslek değiştirme gibi anlayın arkadaşlar. Dikey hareketlilikte bu demek. Yani ondan dolayı bir liyakat, iki de yani üçüncü durumda dikey hareketlilik bu Busbecq'in verdiği durumu anlatıyor, karşılıyor arkadaşlar.
Evet, bunlar da yine tekrar cevap anahtarları. Arkadaşlar 2 dakikada konu anlatacağız dedik. Şimdi Osmanlı tarihi 5 döneme ayrılıyor. 1, 5 devire ayrılıyoruz. Yani 600 yılı topluca çalışmıyoruz, incelemiyoruz. Kuruluş devri, yükselme devri, duraklama devri, gerileme devri ve dağılma devri olarak 5 ayrı dönemde inceliyoruz. Kuruluş devri Osman Bey'den 2. Murat'a kadar olan dönem. Yani Osman Bey, Orhan Bey, 1. Murat, Yıldırım Bayezid, Çelebi Mehmet ve 2. Murat. 6 tane kuruluş dönemi padişahı var. Kuruluş dönemi Fatih Sultan Mehmet'e gelince bitiyor. Fatih Sultan Mehmet'le beraber yükselme devri başlıyor. Yükselme devri de 1453'ten başlayıp 1579'a kadar olan döneme diyoruz. Bunun padişahları kim? Yükselme dönemi padişahları. 1. Fatih Sultan Mehmet. 2. 2. Beyazıt. Üçüncüsü Yavuz Sultan Selim. Dördüncüsü Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra aslında oğlu 2. Selim ve 3. Murat var. Ama ne dedik? Yükselme devri 1579'da bitiyor dedik. 1579 neyin tarihi? Kanuni Sultan Süleyman'ın uzun yıllar vezirliğini yapmış. O öldükten sonra da 1579'a kadar devletin vezir-i azamlığını yapmış olan Sokullu Mehmet Paşa'nın ölüm tarihidir 1579. 1579'da işte bu ulu vezir ölünce Osmanlı devri yükselme dönemi bitiyor. Duraklama dönemine giriliyor arkadaşlar. Yani artık fetihler duruyor. Diğer alandaki gelişmelerin hepsi duruyor. Bir duraklama. Ne kaybediyor ne kazanıyor bundan sonra. Bu da 1579'dan 1699'a kadar olan döneme diyoruz. Şimdi padişahları saymayayım. Var, kanalımda var duraklama dönemi, gerileme dönemi. Hem soru çözümleri var hem konu anlatımları var. 1699'a kadar oluyor dedik duraklama dönemi de. 1699 Karlofça Antlaşması'nın tarihidir arkadaşlar. 1699 yılında imzalanan Karlofça Antlaşması da Osmanlı Devleti'nin en büyük toprak kaybettiği anlaşmadır. Daha başka kayıplar da oldu. Yine Karlofça Antlaşması var kanalımızda. Bu tarihten itibaren, yani 1699'dan itibaren duraklama dönemi bitiyor. 1792 yılına kadar olan dönem başlıyor. Bunun adı da gerileme dönemi. Yani 1699'dan 1792 Yaş Antlaşması'na kadar olan dönemdir. 1792'de ne oluyor? Osmanlı ile Rusya Yaş Antlaşması imzalıyor. Bir kere Yaş Antlaşması önemi nedir? Her zaman karşınıza çıkar. Kırım resmen Rus toprağı oldu bu anlaşmayla. Yani Osmanlı Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu bu anlaşmayla kabul etmiş oldu. Aynı şekilde Rusya hem Karadeniz'den Akdeniz'de Osmanlı'nın elinden deniz hakimiyetini, egemenliğini tamamen almış oldu artık. Söz sahibi Rusya olmuş oldu. Yaş Antlaşması da budur. Yine kanalımızda var.
1792'den 1918 yılına kadar, hatta 1922'ye kadar olan döneme de çöküş dönemi ya da dağılma dönemi diyoruz. Yine kanalımızda bunlarla ilgili videolar var. Arkadaşlar dersimiz buraya kadar. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Tekrar sizden rica ediyorum, kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Bana destek olun çalışmalarıma diyorum. Başarılar dilerim.